Hadi yürüyün, yürüyün. Yürüyün. Çık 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 çık.
Ben gitmiyorum.
Allah Allah. Çık ya.
Gitmem.
Kafanda zor mu var?
Sıkılıyorum. Canım istemez.
Zorlama.
Niye gitmeyeceğim? Derdin ne?
Mehmet Allah aşkına uğraşmayın, durun.
Bir Türk genci olarak
Evet, devam et. Davetin nesinden korkuyorsun sen anlamıyorum ki. Sonuçta bir düğün daveti.
bir Türk genci olarak vakit öldüremem ben. Anlıyor musun? Ha, silahsa silah. Ben silah zoruyla bir yere gidemem.
Silah soruyorlar olsa gideceğim.
Ben Alparslan'ın torunuyum. Çıkamam.
O havlu almaktan korkuyor vallahi.
Sen oradan atlama, tamam mı? Biz burada konuşuyoruz. İki kişi konuşuyoruz değil mi? Doğru mu diyorum, yanlış mı? Gitmem.
Hediyeyi al çık.
Döverim.
Yürü yürü.
Neyse. Diyorum ama bu seferlik. Çıkıyorum.
Of Allah cennete yarabbim.
Topunuz manyaksınız, öksünüz.
Hakikaten manyak. Ne var yavrum sen ne diyorsun ya? Kesme şekerin, havlunun nesini alamıyorsun sen?
Havlu, vallahi havlu kaç lira bilmiyorsunuz. Havlu en azından 3 milyon, 5 milyon, kesme şeker 2 milyon. Hadi bilemem 3 milyon olsun. Ben bilmiyorum ki yani, sen öyle kızıyorsun. Bak söylesene, sen de söyle ya.
Adam benim.
Şunu anlat babama ya.
Uf. Ha. Hediyeyi almaktan aciz adam. Konuşmayın. Yürüyün. Adam gibi çıkın dışarı gidelim, bir davete gidemedik. Yürüyün. Bırakın o evde kalsın, o evde bekleyecek gari. Hediyeyi koyun çantanıza, havlu kesme şekeri, yürüyün. Tövbe estağfurullah, estağfurullah, Allah Allah.